Ertuğrul Bey,
Hayırdır başkomiserim?
birkaç soru soracaktım.
Buyurun. İsterseniz dışarıya çıkalım.
Yo yo, rahatsız olmayın lütfen. Filmlerde görürdüm. İlk defa bir karanlık odaya giriyorum.
Aman fazla büyüsüne kapılmayın komiserim. Sonra bir daha kurtulamazsınız bundan. Uyarmadı demeyin. Şu fotoğrafı görüyor musunuz? Aslı tam 6 saat uğraştı bu fotoğrafı çekmek için.
Bana hepsi birbirine benziyormuş gibi geliyor.
Öyle demeyin. Fotoğraf çok zor bir sanattır. Çekeceği kare, deklanşöre daha basmadan çok önce kafasında oluşur sanatçının. Sonra da o resmi bulabilmek için günlerce uğraşır insan. Aslı çok yetenekliydi.
Peki neden sergi fotoğraflarında Ümit ve Sevinç'in fotoğrafı azdı?
Onlar amatörlerdi başkomiserim. Sadece projeye verdikleri destekten dolayı birkaç fotoğraflarını sergiye koydum.
Kutlama gecesi Ümit'le aranızda bir gerginlik olmuş. Sorun neydi?
Ümit sarhoştu. Biraz haddini aştı. Ben de ciddiye almadım. Geçiştirdim işte.
Evet, sonunda seninle uygun bir ortamda karşılaştık Ümit Bey.
Derdin ne senin?
Yavaş ol Ümit Efendi. Ben senin o acayip yerlerdeki arkadaşlarına benzemem. Burada soruları ben soracağım. Sen de adam gibi cevap vereceksin. Soruları cevaplarsan buradan adam gibi çıkarsın. Yoksa ben de senin fotoğrafını çekmek zorunda kalırım. Anlıyorsun değil mi?
Hı hı.
Şimdi söyle bakalım. Ne diye sataştın Ertuğrul Hoca'ya o gece?
Çünkü Aslı'ya asılıyordu. Yavaş hocam. Bakıyorum yine elinize kolunuza sahip çıkamıyorsunuz.
Saçmalama Ümit.
Ben mi saçmalıyorum? Ne bu haliniz?
Ya her zamanki gibi boş trip atıyorsun.
Yok ya. Kör müyüm ben?
Ümit!
Sen karışma hocam bu işe. Hatta yavaştan uza istersen.
Kendine gel Ümit!
Hocam lütfen. Bari siz uyumayın. Görüyorsunuz sarhoş işte.
Aman.
Ağzını burnunu kıracağım bugün bu herifin.
Sakin ol biraz. Sana çok güzel haberlerim var. Birazdan çıkacağız. Müthiş bir gece yaşatacağım sana.
Biraz daha açıklayabilir misiniz? Ne istiyordu sizden?
Yanlış anladı.
Neyi?
Aslı bana biraz fazla samimi davrandı. O da bunu yanlış anladı.
Hocam, nasıl? Keyifler yerinde mi?
Fena sayılmaz. Ama senin keyiflerin daha iyidir herhalde. Sonunda istediğin sergiyi açabileceksin.
Yerinde yerinde olmasına da ufak bir sorun var. O da halloldu mu?
Nasıl bir sorun bu?
Hocam, şu Sevinç'in çok istediği fotoğrafları sergiye koyamaz mıyız?
Bunu defalarca konuştuk Aslı. Olmaz. Sergiye koyacağımız fotoğrafları çoktan seçtik.
Lütfen hocam. Ya biliyorsunuz Sevinç benim en yakın arkadaşım.
Çok üzülür sonra.
Olmaz Aslı.
Yavaş hocam. Bakıyorum yine elinize kolunuza sahip çıkamıyorsunuz.
Saçmalama Ümit.
Ümit durumu yanlış anladı.
Yani Aslı ile aranızda bir ilişki yoktu.
Kesinlikle hayır. Aslı bana hayrandı, ben de ona. Ama bunun ne demek olduğunu sizin anlamanız imkansız.
Olay gecesi saat 2 gibi sizi aramış. Buna ne diyorsunuz?
Sergi için endişeliydi. Uyku tutmamış. Ben de sakin olmasını söyledim, hepsi bu.
Ertuğrul Bey, sizden parmak izi ve DNA örneği almamız lazım.
Buyurun başkomiserim. Ne zaman isterseniz.
Kızların üzerinde bulunan sperm Ümit'e aitmiş.
İşte bu.
Acele etme Selim. Her iki kızın üzerinde de başka bir erkeğin daha spermine rastladık.
İkisi de aynı kişiye mi ait?
Evet.
Hemen Ertuğrul Hoca'dan alınan örnekle karşılaştıralım Zeynep.
Tamam başkomiserim. Sonuçlar çıkar çıkmaz haber veririm.
Evet, artık her şeyi anlatmanın zamanı geldi sanırım.
Her şeyi anlattım size.
O zaman bir de Aslı ve Sevinç'in üzerine spermlerinin nasıl bulaştığını anlat bakalım.
Sonra da Aslı'yı nasıl öldürdüğünü.
Aslı'yı ben öldürmedim. Sadece o gece Aslı ve Sevinç'le yattım. Hepsi bu. Biz sevişirken Aslı bir süre bizi seyretti. Sonra Aslı ile birlikte oldum.
Gelsene sen de.
Yok, midem bulanıyor.
Aslı ile seviştikten sonra sızmışım. Daha sonra uyandığımda siz geldiniz.
Biri toptan uyku gazı vermiş galiba eve. Baksanıza uyuyan uyuyana.
Ya kızlara verdiğin hap?
Ne hapı?
Sevinç o gece onlara hap verdiğini söyledi.
Hap falan vermedim ben.
Bırak lan yalanı. Sabrımı zorluyorsun ama.
Yemin ederim hap falan vermedim ben.